Muhteşem bilgisayarımızın testlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlatmak için üzerinden geçeyim. 3 tane 5090 ekran kartımız var ve OCCT altında işkence testinde devam ediyoruz. 11 dakika olmuş şu an. 78 derece, 71 derece ve 76 derece, 75'e düştü. 3 tane 5090'ın ısıları. İşlemcimiz 96'ya 192 çekirdek. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim, 7995 WX ve 946 Watt'a kadar yükselmiş arkadaşlar. Bellekte 768 GB, yani RAM'imiz 768 GB arkadaşlar. Ekran kartlarını da hızlıca göstermek istiyorum. 575 Watt bir tanesi şu an, 600 Watt bir tanesi şu an ve 575 Watt. Yani 3 tane ekran kartımız zaten 1500 Watt'ı geçiyor arkadaşlar. İşlemcimizin de an itibariyle 946 Watt'a çıktığını hatırlatmak istiyorum. Sistemde toplam 4000 Watt güç kaynağımız var arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir bilgisayar. Bunun incelemelerine devam ediyorum. Takipte kalın.